Aa, paranormal mi çekelim o zaman?
Yok Burki, enerjimi düşürme.
Bak nasıl hemen ciddileşiyor ya.
<laughs> Enerjimi düşürme.
Bu üstün sence güzel mi?
Güzel.
Bu üstün kalsın mı?
Kalsın. <laughs> Ne giydireceğim bana?
O ne lan? Ya oğlum o ne ya? <laughs> Yeter ya. Yeter ya.
Bu ne, liseli mi oluyorum?
Gel. Hayır hayır.
Beyaz yaka mı oluyorum?
Biraz daha ciddi bir kıyafet lazım.
Ben zaten çok ciddiyim.
<laughs> Ya oğlum.
Ama yani bu artık yani ben ne? Lan beyazlarım çıkıyor lan kafamda.
<laughs> Oğlum, Bir de liseli oldun ha.
Ulan yeter da ya.
Hiç lisede böyle miydim ben?
Değildin.
<laughs> Değildim yani.
Şimdi sen Gözdeciğim bir beyaz yakalısın.
Çok zorlanmayacağım role girerken. Evet.
Sen zaten bir beyaz yakalısın. Şu an sen gömleklisin Evet, beyaz yakasın.
Beyaz yakalıyım.
Ve üstüne kravat da giymişsin.
Tamam.
Şimdi bugün seninle neredeyse her ofiste olan birbirinden toksik ve sinir bozucu insanların videolarını izleyerek yorumlayacağız. Arkadaşlar eğer çalışıyorsanız kesinlikle kendi hayatınızdan bir şeyler göreceğiniz bir bölüm olacak.
Bakalım.
Sinir bozucu bir şekilde değil, genelde komedyenlerin yaptığı skeçler üzerinden ilerleteceğiz.
Ha tamam. Biliyorum ya, Instagram bir tane adam var ya, skeç yapıyor sürekli.
Abi şey çok güzel çekiyor. Ünver, Gökhan Ünver. Çok iyi o işte.
Gökhan Ünver güzel çekiyor dediysek o zaman Gökhan Ünver'le hemen videomuza başlayalım.
Çok başarılı.
Miyiz?
Çok başarılı.
Ne yaptınız abi?
Hoş geldin.
Benim eski iş yerimde vardı böyle biri.
Koşturmaca, senden ne haber?
Hani o sigara sürekli şurada kahvenin yanına dayalı.
Oturdu, şaka mı?
Çalışacak galiba.
Ay çalışsın bari biraz.
Aha.
Eyvah eyvah, kalkacak tekrar.
Gel abi gel.
Ne yaptınız?
İyi, seni bekledik.
Ha. Ben çalışıyordum biraz ya, yoğundum.
Gördük abi, belli belli.
Böyle insanlara sinir oluyor musun? Sen mesela sürekli çalışıyorsun.
Oluyorum.
Bir ulan ne zaman sen sigaraya çıksan atıyorum mesela dışarı çıksan hep orada.
Ben de sigara kullanıyorum yani ben de çıkıyorum ama hep kendime de sinir oluyorum.
Ne diye?
Mesela diyorum ki bu adamla aynı şirkette aynı maaşları alıyoruz. Demek ki yapılıyor yani hani full sigarada zaman geçirir ki ben mi beceriksizim oluyorum?
Çok var.
Evet.
Her şirkette vardır. Hatta birden fazla vardır. Kahve, sigara olmazsa olmazı çalışma şeyinin, hayatının yani.
Ben bunu hiç görmedim. Yani hiç karşılaşmadım böyle bir çalışan tipiyle.
Sen?
Ben sigara içmiyorum ki. Günlük.
Sen doğru söyle, tamam.
Hayır gerçekten. <laughs> Allah Allah.
Arkadaşlar demin pofur pofur bir paket bitirdim. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Evet, sen. Sigara arkadaşlar bu arada sağlığa zararlı. Sakın içmeyin. İçen görürsün ağzına alın yere atın tanıdığınız birisi.
Öyle bir şey yapmayın. <laughs> Öyle bir şey yapmayın.
Bilmiyorum, ben gözlemlemedim açıkçası kendi ekip arkadaşlarımla ama ben zaten sigara da içmiyorum. O yüzden öyle bir şeyim de olmuyor araya çıkma hani gibi. Ya bizimkisi biraz meşakkatli yani. Onun için mesela merdiven çıkman gerekiyor, soğukta dikilmen gerekiyor falan. O kadar rahat ve zaman harcayabileceğim bir yerde değil.
Ben biraz kendi mesleğim üzerinden de örneklerle gideceğim.
Tamam.
Çünkü benzerleri oluyor mesela. Diyelim ki bir iş yapacak ya, bir sigara içip geliyorum. Ben de işte sigara içtiğim dönemlerde ben de yapmıştım birkaç kere İçmiyorum ben.
Sen hala içiyorsun.
Kullanmıyorum artık.
Geçiyoruz Atacan Ataseven'in bir skecine.
Bu saatte toplantı kilitlediler, delireceğim ya. Gerçekten delireceğim.
Orhan'ı gördün mü? O da gelecek mi toplantıya?
Hayatım içeride Orhan'ı gören var mı? 2 saat geç gelir, 2 saat erken gider. Bir gün hasta, bir gün evini su basmış, bir gün serçe parmağı kırılmış. Metinleri götüyle yazar. Ya tam bir
Selam gençler.
Orhan'ım.
Ne haber kardeşim?
İyi be kardeşim sen.
Orhan'ım.
İyidir inşallah.
Bak bu yemin ederim.
Ama sensin Gözde.
Benim ben.
Bu yani yalnız ama yavşaklık yani.
Ya bu ne kanka?
Bu ikiyüzlülük ama.
10 numara karakter.
Senin sevdiğin tarzda bir insan.
Bayılırım.
Evet.
Bayılırım. Böyle göğsüme sokasım gelir.
Ben sinirlendiğimde biliyorsun ben konuşurum.
Aha.
O da böyle bilmem ne falan diye. Ama mesela gelsin o kişi. Ne haber? Hani evet ya çok zor falan.
Evet.
Orhan'ım yapmam da.
Kurumsalda bu da vardır yani bu tarz insanlar ama bu tarz insanların farkında da çok kolay varamazsın işte böyle yaptıkları için. O yüzden sinir de olmaz zor.
Toksik ya. Benim için çalıştığım yerdeki insan şeyi çok önemli. Hani eğer bir ahenk bir şey yoksa beni çok demoralize eder. Çünkü ben çok insan odaklı biriyim. O yüzden muhtemelen bu kadar çalışamazdım rahat öyle bir yerde.
Bu insanların sonra böyle gerçeklerini ortaya çıkarttığın zaman yine sen suçlu oluyorsun. Anlamsız bir şekilde.
Ha, evet.
O yüzden ben artık yoruldum insanlardan ya.
Hiç uğraşmıyorsun.
Vallahi çok yoruldum.
Böyle bir şey karşılaştı arkadaşlar salın diyorsun ya. Hiç iplemeyin.
Hiç ya boş ver ya.
Sen hiç mesela karşılaştın mı? Atıyorum senin arkandan konuşmuş senin kulağına gelmiş gibi.
Karşılaştım tabii. Oldu.
Valla.
Oldu.
Peki sana gelip başkasının dedikodusunu yapan?
O da oldu.
Senin dedikodu yaptığın oldu mu?
O da oldu.
Dedikodudan pek hoşlanmıyorum ben. Bir de şey, benim aklımda da kalmıyor gerçekten. Mesela bir dedikodu malzemesi görüyorum.
Ha, gidiyorsun.
Şey yapmıyorum, beynimde yer etmiyor aynen.
Evet. Geçiyoruz Friends dizisine.
You, Chuckles. What's your name?
Oh, it's Bing, sir. I'm sorry. I was just.
No, I heard what you said. Funny. I like funny. Good to have you aboard. Bing!
Ha bu sürekli şaplak atıyor değil mi yöneticisi?
Thank you. Yeah, we have the reservation.
Yes! All right, buddy, way to go.
Dude, what are you doing?
Thank you. Today, my boss kept slapping my butt and he was acting like it was no big deal.
Nereden tutsak, nasıl başlasak?
Sence popoya vurulur mu?
Bence vurulur.
Kadın bir müdürüm var mesela.
Temas değil mi? Dokunuyor.
Aferin kız çok diye vurdu öyle.
Ay düşünemiyorum böyle bir şey olduğunu.
Ne güzel sunum yaptın. Wow diye vuruyor kadın yani.
Ay çok ilginç.
Siz hayırdır derim. Bak yemin ediyorum. Siz hayırdır derim.
Öyle mi dersin yoksa ben daha işte şu işi de yaptım, şuraya da bir vurun falan mı dersin?
Siz hayırdır derim.
Ne münasebet canım.
Şimdi kamera arkasında biz Burak'la yalan söylemeyiz. Biz birbirimize hep bunu yaparız.
Yaparız.
Popoya şaplak olayı bizde var.
Yaparız. Yaparız. Ama patronun yapması ayrı bir şey.
Evet abi.
Hani arkadaşlar arasında o yapılır yani.
Ne bileyim ben mesela sana yapsam bunu ben çok şey yapmam ya. Bilmiyorum, garipseyeceğimizi düşünmüyorum ya birbirimizin böyle popo hadi lan yaparsın falan filan.
Sen benim popoma vuracaksın. Ben normal mi karşılayacağım onu?
Yavrum o anlamda yapmıyoruz ki biz.
Sen ne kadar değerli olduğunu farkında mısın?
Gerçi evet, senin kase iyi ha, bunda felaket bir kase var.
İş yerinden iş yerine de işte mesela sizin ofiste daha böyle şey bir ortam var.
Tabii.
Ama bizim ofiste gidip de birine kol atamazsın ya. <laughs> Hop, öyle bir ortam yok.
Geçiyoruz güldür güldüre.
Aha. En son çıkan değil mi bu? Bu en son çıkan kimin bu telefon? En son çıkan bu. Şu reklamlarda gördüm. En son bu. Kimin bu?
Benim Paşa Bey, benim. <laughs> Yani siz zam yapınca dayanamadım. Gittim aldım.
Ben 5 nesil altını kullanıyorum ya. Yani temel ihtiyaç diye zam yaptım. Gittim bunu mu aldın Ozan? Millet çoluğuna çocuğuna ekmek götürecek diye kendimi avutuyorum zam yaparken. Gittim bunu mu aldın?
Adam kendi kandırılmış hissetmiş ya. Şu an patronla şey yaptım, empati yaptım yani.
Haklı buldun patronu ya.
Hayır, haklı bulmadım da üzüldüm yani. Düşünsene o böyle insanlar evine ekmek götürsün falan diye şey yapıyor. Bir bakıyor insanlar ondan da iyi böyle lüks işte telefonlar almaya <laughs> başlıyor falan.
Patron olsan böyle bir şey görsen rahatsız olur musun?
Hayır abi, manyak mısın?
Evet, değil mi?
Sana ne, belki ne bileyim babası aldı ya da sevgilisi aldı, karısı aldı.
Aldı yani.
Ya da kendi, evet, para biriktirmiştir. Hani şey mi adam, bu adam hep sıfıra sıfır yaşıyor da zam yapınca mı alabildi?
Ya şöyle, şu anda birazcık da ekonominin geldiği noktadan dolayı tamamen insanların temel ihtiyaçlarını karşılaması bekleniyor. Lüks harcamalar veya işte diğer harcamalar hak görülmüyor insanlara. Sinemaya gittin, tiyatroya gittin, bunlar wow büyük etkinlik. Böyle bu şekilde görülüyor.
İşte bu da ego. Çoğu yönetici de var.
Evet. Evet.
Herkesin parasını harcama şekli, tercihleri bambaşka. Sen gidersin her ay kendine iki çeyrek altın alırsın, bir çeyrek altın yatırım yapmayı tercih edersin. Ben uçak bileti alırım. O çanta alır. Herkesin zaafları başka yani.
Skeç güzel bir eleştiri. Dokunmak istediği mevzu güzel bir mevzu. Biz bunu ismini vermeyeyim dizinin ama bir kamera arkasında çalıştığım dizide şey yapmıştım, yaşamıştım. Giydiğimiz kıyafetler, kullandığımız ayakkabılar biraz oradaki şartlara göre yüksek. Biraz pahalı kaçıyor ayakkabılar. Mesela onları giyildiği zaman şey oluyordu. Lan oyuncularla aynı şeyleri giyiyorsunuz. Bu nasıl set çalışanı?
Sana ne de?
Diyebilir misin lan patronuna sana ne diye?
De. Biraz gururun olsun oğlum senin de. Arkadaşlar Batuhan'ın bir yatı var.
Yatırım var daha doğrusu.
Yatı var, yatı.
Yatım var aynen.
dedim Ki oğlum dedim nasıl aldın dedim. Bak oyunculuk da yapmıyorsun dedim. Dedi abi benim bazı başka işlerim var.
Aynen, birikmiş param vardı arkadaşlar.
Abi jigoloymuş ya. Ben. <laughs> Devam ediyoruz efendim. Farklı bir tiplemeyle.
Abi 11'de çıktım işten.
Afiyet olsun.
Merhaba Sarp Bey.
Buyurmaz mısınız?
Kahvaltı mı yapıyorsunuz hala?
Evet.
Niye böyle oldu bugün?
Yetişmedi de.
Her gün mü böyle peki? Ne durum? Nasıl yani? Her gün böyle olmuyor değil mi?
Yok yok. Yok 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 Sarp Bey, sadece bugün böyle.
Bilgisayar açtınız değil mi? Çalışıyor yani şu an.
Açtık açtık.
İşler akıyor. Kim bakıyor mesela şu an?
Aha, geliyor mailler şu an.
Kim cevap veriyor mesela müşterilere şu an?
Hemen döneyim ben.
9 olduğu zaman artık kahvaltı, makyaj yaptım, üstümü giyindim. Artık onların bitmiş olması lazım yani.
Yok Sarp Bey.
Artık müşterilere dönüyor olmamız lazım.
Ama geç çıktım ya hani ben 11'de çıktım.
Tamam. Sen zaten biliyorsun. Ben tekrar hatırlatmış olayım sana. Tamam canım.
Ben dikkat ederim ben.
Tamam, dikkat edelim lütfen. Lütfen. Ha. Aysun. Benim kahvaltıyı odama getir ya. Aha. Tamam, o simidi bas ama ısınsın iyice. Simit ısınsın. Tamam mı canım?
Kendi şeyinden de ödün vermiyor ama.
Patron da kendi keyfinde yani, anladın mı?
<laughs>
Herkes çalışsın, ben çalışmayayım kafasında.
Evet.
Bunlar daha böyle patron bazlı şirketlerin galiba yaşadığı sorunlar.
Evet.
Bizde ben hiç böyle şeyler gözlemlemiyorum ya.
Aynen.
Çünkü müdür de çalışan. Seninle aynı duyguları besliyor yani. Kahvaltıya mesela sabah beraber iniyorsun.
Onda bir sürü var.
<laughs> Yani ben hiç böyle bir şey yaşamadım ya.
İşini takip etmeyen patron abi. Çünkü neden biliyor musun? İşini takip etmeyen senin ne yaptığını da bilmiyor.
Evet.
Ne yaptığını bilmeyince gerekli zamanda mükafat vermesini de bilmiyor. Patronun görevi iş takibidir abi.
Katılıyorum.
Kim ne yaptı, ne yapıyor, şu an neyin üzerinde. Bunun çok önemli bir şey yani. Çünkü patronun gerçekten işi o. Seni çalıştırıyor ama seni çalıştırdığını da takip etmesi lazım yani.
Bence lider dediğin adam farklı, patron dediğin adam farklı. Lider dediğin sana öncülük eder. Sen bir işi yaparken seni ileriye götürebilecek. Hem işi hem seni ileriye götürebilecek. Yani lider dediğin budur. Burada herkes çok patronculuk oynuyor.
Mesela bu videodaki lider mi?
Hayır. Bence bu video değil.
O kadar şey anlattı hiç anlamamışım değil mi? Sorduğum soruya bak.
<laughs> Yani lütfen yani. Lütfen yani.
Ey Allah ya.
Lider değil.
Evet.
Bu kreasyonun nasıl?
Çok güzel abi.
Yine bir Drake şakası yapayım mı?
Onu yap. Fazla mesai yapmışsın, hayvan gibi çalışmışsın.
Evet. Onun hiçbir getirisi şeyi yok.
Ertesi gün de 9'da başlayacağına 10'da başlamışsın mesela. Ama patronu görüyor, niye 10'da başlıyorsun diyor, bir şey diyor falan.
Hı.
Ne derdin mesela, ne hissederdin?
Ya kötü hissettirir tabii kendini yani. Orada verdiğin emeğin görülmediğini hissedersin. Bir de sen kendi işinde hani yönettiğin için onun muhakemesini de yapabiliyorsun. Hani ben şu an biraz atıyorum yarım saat oyalandım ama yarım saat bunu mesai sonrası hani telafi edeceğim dersin.
Hı hı.
Ona o güveni beklersin sana vermesinden. Hani bu kadar mikro management yapılması hoşuna gitmez.
Hı hı.
Bende de var bazen bu. Yani zaten dün akşam mesaiye kaldım. Atıyorum eve gidince bilgisayar açtım. Atıyorum hafta sonu çalıştım mı? O aradaki böyle 15 dakikalık 20 dakikalık sarkıtmaları meşrulaştırıyorum kendi içimde.
Evet.
Doğru mu değil bu arada. Yani sen sabah 8 akşam 5 çalışıyorsan senden beklenen şey bu.
İş yerinin kuralı o şekilde.
Aynen öyle. Ya bu çok şey bir denklem.
Ama bence esneklik de olmalı o kadar ya. O kadar da evet.
Bence de olmalı.
Mesela bence tabii ki benim şey yapmadığım şeyler var. 9'da mesela kimse yok, gelen kimse yok. Bir şeyler atıştırmak istiyorlar. 9'a kadar o işler gerçekten kahvaltı işi birebir aynısı ya. Bitmiş olsun istiyor mesela. Bence gelen giden kimse yoksa, iş yoksa 9'da 9.30'a kadar hadi yani biraz atıştırılabilir. O kadar azıcık esneklik olabilir diye düşünüyorum ben.
Evet.
Okay, who moved my desk?
Aa, bu gerçekten güzel bir dizi.
Ooh, warmer, hot, red hot, hot, very hot.
Çok iyi hareket.
Ben buna sinirlenmem ya.
Bu adam hiç sevilmiyor ofiste ve sürekli zorbalığa uğruyor.
Jim, I've given you this information like 20 times.
<laughs> Çok güzel.
Oğlum senin masanı...
Kanka ama böyle bir şakalaşma rutini olsa aramda güzel bir şey yani bu.
Ben daha çok sözle dediğim gibi şakalaşma şeyiyim ama onda da bazı sınırları aşmamak lazım. Yani çok bence riskli bir şey yani iş arkadaşlar, çünkü mobbinge girebilir, herkesin hassasiyet durumu aynı değil falan. Çok girilmemesi gereken toplar bence.
Kişilerin sınırlarını ihlal etmediğin sürece okey. Ama karşı taraf rahatsız olup buna rahatsızlığını bildiriyorsa orada bir problem vardır. Mesela ben de çok eğlenerek neşeli çalışmayı tercih eden biriyim. Çünkü normal hayatımda öyleyim ve günün 9 saati rol yapabileceğim bir durum yok. Yani sürdürülebilir değil. O yüzden kendim gibi davranıyorum. Tabii ki arada hani esprilerim oluyordur. Ama karşı tarafın kırıldığını veya sinirlendiğini hissettiğimde yinelemem. Bunu nasıl özel hayatımda arkadaşlarıma da yapıyorsam.
Evet.
İş hayatında da öyle yani.
Ya bence ofiste çok fazla şaka olma. Ben birazcık ofiste açıkçası...
Evet sen çok ciddisin galiba ya.
Azıcık ciddiyetten yanayım. Çok aşırı laçkalık iş yerinde sevmiyorum.
Evet.
Güzel muhabbet olsun, samimiyet olsun, tatlılık olsun çok okey. Ama böyle birazcık laubalilik iş yerinde çok hoşlanmıyorum gerçekten.
Evet.
<laughs> Batuhan.
Abi aklıma bir şey diyeceğim. Dur dur.
Aşağı koy.
Tamam. Aklıma Drake geliyor ve atlatamıyorum o travmayı, şoku.
Ne alaka Drake ya?
Ya izleyenler anlıyor işte. Sen boş ver abi.
İzleyenler anlıyor da yani.
Tamam.
Anlamadım. Benim de aklıma Barış Manço geliyor.
Helal olsun ona.
Ya.
Saygı duyuyorum.
Ama hangi nedenden olduğunu söylemedim.
Zam isteyelim, biz birlikte güçlüyüz. Bizim örgütlememiz lazım.
Birlikte güçlüyüz.
Adam tek kişilik sendika ya.
Güçlüyüz, o değil. İşçi daha güçlü. Gel zammımızı iste, gel. Arkadaşlar, benimle misiniz?
Evet. Yürü be.
Zammımızı alıyoruz mu?
Alacağız be, yürü be.
Hadi lan gelin. Patron, biz arkadaşlarla düşündük.
Ne düşündün?
Güzel. Levent Kırca skeçlerine benziyor biraz.
Çalışıyoruz. Haftanın 2 gün tatilimize fazla. 7 gün çalışabilir miyiz diye sormaya geldim.
Çalış şimdi.
Bu arada böyle bir şeyle karşılaşmadım.
Çok ayıp etmişler.
Ayıp etmiş.
Yalnız bırakarak yani.
Adam da O da normal değil.
Evet.
Mehmet de yani.
Güzel kotarmış durumu. <laughs>
Ya bir kere kurumsalda şey oluyor, derdin ortak oluyor zaten. İster istemez örgütlenebiliyorsun.
Güzel R. Bence aslında burada evet gazlayan doldurandan da ziyade birazcık bu sistemin köleliğinden de bahsediyor bunda burada.
Dolduran.
Haftanın bu kadar günü çalışıyoruz, bu kadar şey yapıyoruz. Aslında orada bir ironi var.
Maaş muhabbeti değil de zam muhabbeti olur.
Çalışanlar arasında. Ama böyle örgütlenip bir hareket yapmak falan hiç görmedim yani.
Evet.
Herkes aynı zammı alıyor bizde. Zam sonrası hani iyileştirme varsa sonradan iletişime geçiyor. Mesela herkesin alacağı zam şeyine göre belli olduğu için atıyorum müdürlere şu kadar, işte executive'lere şu kadar diye.
Aynen.
O yüzden konuşuluyor ama maaş ben hiç şu ana kadar ne soruldu bana ne de ben sordum yani hiç şey olmadı.
Bir kere insanlar hep en yükseğini kendilerinin hak ettiğine inanan bir cins <laughs> insan yani.
Evet. Katılıyorum.
O yüzden hani ben işte 3 alıyorum, o nasıl 5 alır, ben daha çok çalışıyorum der. Ama onun bambaşka bir işte iş tecrübesine göre, iş kapasitesine göre, yaptığı iş kalitesine göre bambaşka arkada çalışan denklemler vardır.
Zam istesem bu arada tek başıma gitmem bence daha mantıklı gibi geliyor. Herkese mi zam verirsin işveren olarak? Bir kişi ben daha çok kazanıyorum. Senin işine daha çok katkı sağlıyorum. Bana hak ettiğim bu biraz daha fazla ver dese bir kişiye mi daha fazla verirsin? Herkese mi zam yaparsın?
Sen çok akıllı bir kızsın. <laughs> Buradan bir tüyo olsun yani bu da gerçekten.
Uğraşmayın boşuna.
10 kişi abi niye gidiyorsunuz yani?
Aynen.
Yani bence haftanın 4 günü çalışıp 3 gün tatil olmalı.
Olmasın ya.
İşte patronlar böyle düşünüyor. Mesela bizde nasıl biliyor musun? Sabah 10'da diyelim ki başlıyorsun ya. Böyle gece 3'te bitiyor. Sonra 2 saat uyuyorsun. 5'te kalkıyorsun. 6'da yine sete çıkıyorsun falan. Bizde mesela çalışma şeyi yok. Bizimki tamamen kölelik.
Evet.
Tamamen kölelik ya. Özellikle kamera arkası.
Bence iyi oluyor. Özellikle oyunculara çok iyi oluyor bence. Devam edelim.
Elimize düşersiniz. Sıçtım ağzınıza.
Devam ediyoruz.
Devam edelim.
Rıdvan sen arabayla mı geliyorsun ya işe?
Evet, her gün arabayla geliyorum.
Nerede senin?
Beylikdüzü'nde.
Maaşın yarısı gidiyordur oğlum.
Yani hepsi değil ama çok da
Bu babam abi benim. Direkt babam.
Buketim sana bir kargo gelmiş. Vallahi güzel de bir şeye benziyor ya. Ne aldın tatlım?
Teşekkür ederim Atacığım. Jordan'dan bot aldım. Kış geliyor.
Jordan'dan.
Kış geliyor malum.
Kış geliyor malum. Tabii size yapmıyor ya. Zor değil mi ya? Nasıl hallettin?
Kenara atmıştım biraz.
Kenara. Kenar.
Herkesin şartı aynı değil ki ya. Belki sen kirada yaşıyorsun, o ailesiyle yaşıyor yani hani.
Tabii canım. Ya ya da ailesi para veriyor belki yani.
Böyle bir şey yapamazsın, aynen öyle.
Her şey olabilir.
Çok saçma. İşte bu haset kelimesi bu işte yani.
Evet abi.
Haset, hasetlik.
Belki tek geliri o değil yani. Buradan aldığı para değil. Belki ailesinden destek alıyor. Belki başka bir pasif geliri var. Belki ek iş yapıyor. Bilemezsin yani, anladın mı kimsenin durumunu? O ayıp bir şey yani bu. Harbi ayıp bir şey yani. Büyük hasetlik. Ben çok rahatsız olurdum. Başıma çok gelmedi ama.
Taktığın çantaya bakılması, işte evliysen tek taşının boyutuna, ha, gördün mü Gözde'nin yüzüğünü?
Evet ya hiç sevmiyorum abi böyle konuşmaları.
Bak ve ben bu cümleyi 50 kere kurmuşumdur çalıştığım her şirkette. Parayla imanın kimde olacağı belli olmaz.
Bu fiyat bazlı değil de ofise benim kargom birazcık fazla geliyor mesela.
Arkadaşlar biraz dediğine bakmayın, ben anladım ne kadar geldiğini az çok.
O birazcık hani böyle şey oluyor, muhabbet konusu oluyor. İşte mesela apartman görevlisi falan da avukat hanım, Sanem Hanım, sana yine kargo geldi.
Yine geldi, hadi bakalım.
<laughs> Hadi yine gel. Sen de kargoculara çalışıyorsun ha. Falan.
Ama güzel, tatlı.
Öyle muhabbetler dönüyor. Tatlı yani ama.
Bir de ya mesela geçen gün aynı muhabbet oldu bir iş arkadaşımla. Dedim ki ya sen kazandığın para atıyorum 5 ise 4'ünü lüks bir çanta almaya harcıyor olabilirsin. Ben 4'ünü veya 5'ini aç aç gezmeyi kafaya koyup 5'iyle de yurt dışına gitmeyi tercih edebilirim.
Evet.
Para harcama alışkanlıkları kimsenin yargılanabilir şeyler değil. Senin de üzerine vazife değil bunları konuşmak.
Devam edelim yine Gökhan Ünver ile.
Ya bu çok tatsız bir şey ya. Ben bunu mesela yapmam yapamam.
Oo Gökhan, sigaraya mı başladın?
Yok Nurcan Hanım, ben muhabbet edeyim dedim arkadaşlarla, öyle şey hava almaya çıktım da. Mola.
E tamam, onlar içsin sigaralarını, sen gel hadi işlere bakalım.
Değil mi? Geleyim ben.
Gel gel hadi.
Tamam ben geleyim. Siz şey yapın, ben geliyorum.
Konuşuruz ya.
Göze biz battık yine.
Ben bir de çok rahatsız oluyorum dumanından. O yüzden böyle bir şey mümkün değil. Ben şey derim, siz için gelin aşağı kahvede hani şey yapalım diye oraya davet ederim.
Hmm. Hmm.
Hani orada dikilip de o kokuda rahatsız oluyorum. Bu çok baskı yaratan bir şey ya. İçmeyen bir sürü insan kesin bundan dolayı başlıyordur yani sigara içmeye.
Kesin. Özentilik dediğimiz biraz bu aslında yani.
Aynen tam bu yani. O bir komüniteye dahil olma isteği yani.
Evet.
Böyle sigaraya başlayan kaç kişi tanıyorum ben biliyor musun? Sırf garipsendiği için, evet.
İş yerinde sigaraya
Ama şu an mesela biz ekipte sigara içen var, içmeyen var. Hep beraber iniyoruz.
İçen içmeyen hep beraber çıkıyorsunuz zaten.
Evet. Zaten sohbet de ediyoruz. Ama bizim ekip çok keyifli. Yani beraber sabah kahvesi içiyoruz. İşte dün akşam sen ne yaptın falan. Arkadaşlığımızı da devam ettiriyoruz. O bence hem uyanmanı sağlıyor hem de o ekip birliği ve beraberliğini arttıran şeylerden biri.
Evet. Arttırıyor.
Motivasyonu.
Sigara önemli o zaman aslında şirketlerde.
Ekip birliği diyelim.
Ya bahane oluyor aslında sigara yani bazı şeyler için diyelim.
Evet evet, aynen öyle.
Çoğu insan zaten özentili öyle başlıyor işte. Yani ortama ayak uydurmaya sağlama çabasından dolayı sigaraya başlıyorsun.
Evet. Evet.
Ben lise zamanında başlamıştım sigaraya. Aynen bu yüzden. Sigaranın tadı güzel mi? Hayır. Görüntüsü mü güzel? Hayır.
Peki.
Her şeyi kötü, negatif bir şey yani. Ama o uyum sağlamaya çalışma çabasıyla yani özentilikle başlıyorsun. Ondan sonra da bağımlı oluyorsun yani. Bayağı canın istiyor yani.
Evet.
O yüzden rezalet bir şey abi yani.
Katılıyorum.
Anladın mı?
Evet.
Hani keşke olmasa da konuşmaya, sohbet etmeye çıksak sigarasız ama yani.
Geçiyoruz. Yunus Yılmaz'dan bir skeç.
Alo, efendim anneciğim. Ofisteyim canım.
Kim arıyor? Annem mi?
Hı hı.
Anacığım!
Bir saniye Yunus Bey, bir saniye lütfen.
Annem mi? Versene. Ver ver. Ver kız, ver, aramızda yabancı varsak.
Oha!
Anacığım! Vallahi biz bu kızından şikayetçiyiz ha senin. Bir saniye kız dur.
Alabilir miyim? Alabilir miyim?
İsmi ne ismi?
Aylin.
Aylin annem. Ben artık senin oğlunum. Tamam mı? Bak bu kızı evlendir.
Moruk bu benim arkadaşım.
35'ine geldi. Vallahi doğum yapamaz ha.
Bu benim arkadaşım.
Vallahi doğum yapamaz. Alo.
Bu tip benim arkadaşım.
Ha.
Bu çocuk değil.
Gereksiz samimiyet.
Bu tip benim arkadaşım ya.
Laubali, laubali. Ofiste böyle bir insanla çalışmak ne kadar zor.
Hiç istemem. Hiç istemem.
Ne yaparsın? Bağırır mısın?
Ya ne yapıyorsun? Ver telefonu derim, alırım yani. Orada durumun tatlı gitmediğini hissettiririm. Çok ağır olmadan.
Döversin yani.
<laughs> Hayır ya. Telefonumu verir misin derim böyle ciddi bir şekilde.
Hayır, annesiyle çok tatlı bir samimiyet kurma isteğini anlıyorum da yani kızın doğum yapamaz, evlendir bak evde kalıyor baskısı. Kadın şoka girmiştir yani.
Çok aşırı ama bende de var bazen bu patavatsızlık.
Evet abi.
Fark edip mesela özür dilerim ya falan diyorum. Ya çok anlık fark ediyorum. Bazen tutamıyorum kendimi.
Ama bu kadar da değil yani.
Evet.
Ama arada patavatsızlık yapan var.
Ama çok rahatsız edici mesela.
Rahatsız edici tabii ki rahatsız edici. Abi uykun var, işin var, gücün var, anladın mı? Her zaman aynı seviyede kaldıramıyorsun bu tarz şeyleri ofiste. Hani bazen daha iyi bir gününde olabiliyorsun.
Sen de şakaya vuruyorsun.
Evet.
Bazen de öyle modda değilsin abi.
Hiç böyle bir mod değilsin. O yüzden insanların birazcık okumak lazım yani hani bir şaka yapmadan önce.
Evet.
Durumu anlayabilmek lazım yani. Bu da biraz sosyal zeka gerektiriyor.
Evet.
Evet, yanlış dinliyorum seni.
Videomuzun sonuna gelirken abi son olarak buradan bizi izleyen beyaz yakalılara nasıl mesaj vermek istersin?
Buyur patron. Allah sabır versin size. Yemin ediyorum Allah sabır versin size. Başka bir şey diyemem ya.
Evet.
Çok zor.
Sabır. Sabır dostlar.
Yapmayın yavrum. Ya kendi işinizi yapın.
Her zaman bravo.
Kendi hayallerinizin peşinden gidin arkadaşlar. Kimsenin kölesi olmayın. Samimi söylüyorum bak.
O kadar.
Kendi işinizi yapın.
Sonraki videolarda görüşmek üzere diye bütün beyaz yakalılara selam ederim.
Allah sabır versin. <laughs>
Allah sabır versin arkadaşlar. Gerçekten öyle.
Evet. Sizi anlıyoruz.
Vazgeçmek için hiçbir zaman geç değil.
<laughs> Burak sen de eski beyaz yakalısın bakma.
İşte eski vazgeçmişim.
Eskilerden kim, orijinallerden kim kaldı?
O kadar da şey değil ya.
Öyle işte.
Arkadaşlar abone olur musunuz?
Abone olun, kız uyuyacak şimdi.
<laughs> Hayır yani videolardan keyif alıyorsanız izlemekten, takip etmekten, videoları kaçırmamak için ayrıca da kanala destek olmak için açıkçası abone olursanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın.